Biz buna saygı duyduğumuz için süreyi kısıtlamadık sizin için. Ama yirmi beş dakika konuşmak da yorar, hem izleyiciyi yorar, hem de tekrar, yani aynı şeyler konuşuluyor. Bireysel adayların hepsi aynı şeyi konuşuyor. Bu konuda sizden genel kurula biraz daha şey yapmanız, yani daha genel kurulu sıkmayacak sürede konuşmanızı rica ediyorum. Buyurun Sayın Deniz Erçin.
Saygıdeğer Trabzonspor Kongre üyeleri. Başkanımızın dediği gibi, başkanımızın dediği gibi kısa bir konuşma yapacağım. Ben Deniz Erçin. bin dokuz yüz yetmiş bir Trabzon doğumluyum. İnşaat mühendisiyim. altı bin dokuz yüz beş sayılı Divan Kurulu üyesiyim. Hepimizin ortak sevgisi Trabzonspor'umuz için burada bulunmaktayız. Öncelikle mevcut yönetime, teknik heyete, futbolcularımıza, kulüp çalışanlarımıza ve tabii ki taraftarlarımıza uzun yıllardır özlemle beklediğimiz şampiyonluğu bize yaşattıkları için çok teşekkür ediyorum. Tek aday olarak girdiğimiz olağanüstü kongremizde yeni başkanımız Sayın Ertuğrul Doğan'a da başarılar diliyorum. Tüzüğümüzün verdiği yetkiyle ben Deniz Erçin, Harun Özdemir, Levent Sekban, Recep Bakırtaş, Aydın İskender, Muhammed Başkan bu kongremizde başkan adayı değil, bireysel yönetim kurulu üyesi adayıyız. Hiç de demokratik olmayan bir tüzüğümüz olduğu için bu seçim sanki yönetim kurulu üyesi seçimi şeklinde geçecek gibi görünmektedir. Bizler kulübümüzün kurucularını bize emanet ettiği efsane Trabzonspor'u geri getirmek için buradayız. En ufak bir menfaatin peşinde değiliz. Sadece Trabzonspor sevdalısıyız. Bizler yönetime girebilirsek başkanımız ve diğer yönetim kurulu üyelerimizle uyumlu bir şekilde çalışacağız. Önceliğimiz Trabzonspor olacak. Çeşitli projeler üretip uygulamaya geçirme gayreti içerisinde olacağız. Bugün itibariyle görüyoruz ki Trabzonspor üstesinden gelemeyecek borçlarla karşı karşıya gelmiştir. Bütün varlıklarını satsa bile ödenmeyecek borçlardan bahsediyoruz. Bunu hepimiz çok net biliyoruz. Ama birisi karşımıza çıkıp da ben bu borçları kulübe hibe ediyorum, siz hiç merak etmeyin derse e, tabii ki bunun da sonuna kadar arkasındayız.
Özentilerle ve yanlış işler sonucunda yüksek maliyetli birçok transferler yapıldı. Bunların sonucunu hep beraber gördük. Kulübümüzü maddi olarak çok zor duruma düşürmekten öteye geçmemiştir. Özümüze dönme zamanı gelmiştir. Aksi halde telafisi olmayan durumlarla karşı karşıya kalmamız çok yakındır. Trabzon şehri adeta bir futbol fabrikasıdır. Ama şu an çalışmayan bir fabrika durumundadır. Bu fabrikanın çok acilen üretime geçmesi gerekmektedir. Yerlinin yerlisi genç futbolcularımızı ve teknik direktörlerimizi üretip piyasaya sürme zamanımız gelmiştir. Başarı ve güç ancak bu şekilde gelecektir. Biz bu kulübü kuran ve şampiyonluklar yaşatan büyüklerimizden böyle gördük. Bildiğimizden de şaşmayız. Saygıdeğer Trabzonspor Kongre üyeleri, tüzüğümüzün kırk K maddesine göre denetim raporumuzun internet sitemizden yayınlanması gerekmekteydi. Fakat bu yayınlama gerçekleşmemiştir. Raporları da inceleme imkanımız olmamıştır. İş böyle olunca da bilemediğimiz hesapları ibra oylamasına sunmamız doğru değildir. İbra oylamasının Aralık iki bin yirmi üç olağan kongresine bırakılmasını öneriyorum. Sahada, kasada, masada güçlü Trabzonspor için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Deniz Bey. Sayın Recep Bakırtaş, buyurun.